Peki o zaman en sevdiğimiz şeye geçelim.
Biliyorsunuz bu bir yaratıcılık oyunu. Önünüzdeki ürün veya ürünler sizin mutlaka yemeğinize kullanmanız gereken malzemeler olacak. Geri kalan malzemeleri içeride marketten alacaksınız. Hazırsanız 3, 2, 1, açın.
Tatlı mı yapacağız yoksa?
Evet arkadaşlar, sizden bugün istediğimiz kuru yemişlerle bize bir yemek yapmanız. Önünüzdeki kuru yemişler ceviz, kaju, tuzlu fıstık, leblebi, iç Antep fıstık, badem ve iç kabak çekirdeği. Bunlar yemeğinizdeki sorunu tahmin edebiliyorum Furkan. Ve cevap veriyorum evet.
Yapabilir miyim?
İsterseniz tatlı, isterseniz tuzlu yapabilirsiniz.
Kaç adet kullanmak zorundayız? Hepsi kullanmak zorunda mıyız şef?
Daha fazla ürünü daha kreatif kullanan öne geçer.
Ama minimum 3 kullanmanız gerekiyor.
Evet yani bir tane kullanmayın tabii ki.
Her zaman söylüyoruz.
Bu yemek pişirmek için size tam 45 dakika vereceğiz. Düşünmek için 1 dakika, alışveriş için 3 dakika, 1 dakika başladı.
1 dakika bitti. Evet, şimdi 3 dakikalık market süreniz başlayacak. 1, 2, 3. Geçin markete.
Tatlı mı yapsam tuzlu mu?
Vallahi bana fark etmez. İstediğin gibi karşıma gelebilirsin.
Sepeti yere bırakmayın arkadaşlar, alırım. Elinize dursun veya yüksek bir yere bırakın. Süre 45 dakika, onu da düşünün. Unutmayın, bunda birinciliğe oynuyorsunuz. Risk alabileceğiniz bir yemek.
Ha, karnabahar çekilin önümden. <laughs> Canım.
İlla da tatlıya gerek yok. Tuzlu da çok şey var bu arada. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Mesela makarnaya çok yakışacak şeyler var orada.
Bir sürü kebaplar var fıstıklarla, diğer ürünlerle yapılan.
Kebaplar var. Makarnalar var. Erişteler var.
Yok hiç gerek yok. Açılma açılma Barbaros. Perde yapın, perde yapın.
Soslar var.
Ayyüce rulo mu yapacaksın yine?
Hayır şef.
He?
Ama dolmaya, doldurma yapabilirim.
<laughs>
30 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Haydi görüşürüz selametle.